Merhaba. Bugün sizlere bu elimde görmüş olduğunuz malzemeyi tanıtmaya çalışacağım. Ee, bu bir çeşit el kalemi. Ee, aslında bu malzeme kompresörlü bir kalem olarak üretilmiş. Burada gördüğünüz gibi e, şu kısımdan havayı içeriye tahliye ederek çalışan e, bilinen bir e, kompresörlü havalı kalem ve e, Türkiye'de üretilen yerli bir ürün, gravür malzemelerine ait bir ürün. E, bu tanıtacağımız el kalemi aynı bu kompresörlü kalem e, ucu gibi tasarlanmış. Aynı büyüklüğe sahip e, bir malzeme. Bu malzemenin bize bir takım avantajları var. Kısacası o avantajlardan bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle birinci avantajından şöyle bahsedeyim. Bunların uçları arkadaşlar silisyum karbür. Dolayısıyla e, geleneksel el kalemlerinde kullanılan çelik uçlardan çok daha sert. Bu sebeple e, daha sert bir malzemeyle daha kolay bir e, yüzeyden parça kaldırmayı sağlayabiliyorsunuz. Bu uçları kullanmamızı sağlıyor e, bu kalemler. İkinci en büyük avantajlarından bir tanesi e, arkasında bir emziğin bulunması. E, bu emzik sayesinde birçok kaleminiz de olsa, yani şöyle bir kalem standında birçok kaleminiz de olsa e, tek bir kalem sapıyla bütün kalemleri kullanabiliyorsunuz. Çünkü şurada görmüş olduğunuz tırnağı sayesinde e, bu emziklere yerleşebiliyorlar. Şöyle ki, evet, şimdi artık sağa sola oynamıyor. E, çok sağlıklı bir şekilde tutuyor. Kalemleri de emziklere şu görmüş olduğunuz bölgelerden tutturuyorsunuz istediğiniz bir kalemi. Ee, diğer yöntemde de kalemleri e, genellikle ahşap saplara mühür mumuyla saplıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz ama tabii bunları yeniden buradan çıkarmak mümkün olmuyor. Ee, yani tek tip bir sapla e, farklı açılardaki kalem uçlarınızı kullanabilmenin avantajını sağlar. Ee, başka bir avantajı da bileme noktasında arkadaşlar. Şimdi boş bir kalemi şöyle göstereyim. Ucu açılmamış bir kalemi e, bir kere bu şekilde bir emziğe taktıktan sonra eğer bu emziği bir daha çıkarmazsanız bu kalemi e, sonsuza kadar açabilirsiniz her kırıldığında ya da bilemek istediğinizde. Çünkü açı ölçerlere e, bu kalem uçları bu emziklerle birlikte yerleşirler. Yani kalemleri tek başına e, arkasında emzik olmadan e, bilemiyorsunuz. Emziklerle birlikte biliyorsunuz. Bu da şöyle bir avantaja sahip olur.
E, emziğin açısı belli olduğu için, giriş şekli, e, tutuş şekli belli olduğu için kalemi ilk açtığınız e, şekilde kalır ve siz sadece kalemin ucuna küçük bir müdahale etmek istediğinizde ilk yapmış olduğunuz e, müdahaleyi bozmadan bir müdahale yapmış olursunuz. Yani parlatmak istiyorsanız kolayca parlatırsınız. Ucunu eğer işte hasar gördüyse, kırıldıysa yeniden açmak istiyorsanız yine çok kolay bir şekilde açarsınız ve bütün bunları yaparken ikinci yapmış olduğunuz işlem birinci yapmış olduğunuz işlemden farklı bir açıda olmadığı için e, çok iyi bir verim alırsınız. Yeter ki bu emziği kaleme taktıktan sonra bir daha asla çıkarmayın. Çünkü e, bu emzik buraya nasıl yerleşiyorsa e, kalem açmak için kullandığımız açı ölçere de aynı şekilde yerleşiyor. Dolayısıyla e, bu çok büyük bir avantaj. Bunu eğer kullanmayacak olursanız e, diğer kalemlerde bunların hepsini zaten açı ölçere takamayacağınız, bunu da buradan çıkaramayacağınız için elde e, frezeyle e, ya da işte bir takım başka el yordamlarıyla açmak zorunda kalacaksınız. Bu da ilk yapmış olduğunuz müdahalenin e, biraz daha farklı bir e, açıyla ikinci müdahaleyi yapmanıza sebep olabilir. Dolayısıyla bunlar e, kalem açma meselesinde bir takım hataları da birlikte beraberinde getiriyor açıkçası. E, bu kalemleri bu sebeple e, şiddetle öneriyorum. E, özellikle bir emziğinin bulunması e, hızlı bir şekilde bütün uçları kullanabilmenizi sağlıyor. Takmak bu kadar kolay. Çıkarmak da keza böyle. Birçok ucu bir, bir anda tek seferde tek bir sapla kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim dezavantajına. Bir tane dezavantajı olabilir. E, o da genellikle el kalemlerinde kalem ucu biraz daha kısadır ele hakimiyeti için. Ama e, bunlar kompresörlü kalem uçları olarak üretildikleri için biraz uzun. Tabi elden ele değişir. Ustadan ustaya değişir ama e, sonuç itibariyle eğer bunları uzun görürseniz, elde kullanmak için uzun e, derseniz bunları e, bu emziğe saplamadan önce, takmadan önce e, kalemleri kesebilirsiniz. Kesip istediğiniz ölçüye getirdikten sonra da kullanabilirsiniz. Velhasıl e, kaliteli bir malzeme. E, el kalemiyle, yani kompresörlü el kalemiyle aynı ebatta, yani bu kalemi alıp kullanmıyorsanız bile açıkçası atölyenizde böyle bir kalemin olması, e, şöyle bir standta istediğiniz uçların olması size e, birçok avantaj sağlayacaktır. E, tanıtım videomuz umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyoruz.